Şimdi sana bir soru. 600 bin liran var, 5 yıl boyunca bineceğin bir araba alacaksın. Ama ne alırsan al, ustaya çay içmeye gitmek istemiyorsun. Doğru mu? O zaman bu videoda anlattıklarım tam senlik. Bak şimdi, düşün. Kimisi var, yakıtı gıdım gıdım yakar ama şehirde tank gibi ilerler. Kimisi var LPG'yi sever ama yürüyüşü limuzin gibi. Bir tanesi var, adını duysan sıkılırsın ama arıza nedir bilmez. Bir başkası öyle bir motor koymuş ki içine gaz pedalına dokununca içinden vay be sesi gelir. Bir tanesi de var ki sürerken bile seni premium hissettirir ama ufak bir nazı vardır. Hepsi 600 bin bandında, hepsi seni 5 yıl arkana baktırmadan götürür. Ama hangi araç hangi, izlemeden tahmin edebilir misin? Yoruma yaz bakayım. Şimdi sen bu videoyu izlerken sadece bir liste görmeyeceksin. Çünkü burada araba anlatmıyoruz, hayat kurtarıyoruz. Abone ol çünkü haftaya bu sefer 750 binliklerde görüşeceğiz. Takip etmezsen. Vallahi bir gün o ustanın çayını içerken ben bunu izlememiş miydim ya dersin. Hazırsan listemizin 5 numarasıyla başlıyoruz. Ama önce bir kemerini tak çünkü bazı sürprizler yolda. Abi şimdi anlatacağım araba var ya, mahalleye girince herkes dönüp bakıyor ama kimse ne olduğunu tam çözemiyor. Yani dışarıdan Passat mı, A4 mü, neyin kafasını yaşıyor belli değil. Ama sen direksiyon başındasın ve içinden diyorsun ki ha işte ben hayatımın arabasını aldım. Ama anneme hala anlatamadım, o hala Doğan sanıyor. Karşında Volkswagen Jetta 1.4 TSI Comfortline. 2014'ten 2016'ya kadar üretilmiş bu alet bildiğin sessiz çılgın. Dışarıdan memur, içeriden Ferrari hayalleriyle yaşayan biri gibi. Çok abartmadan söylüyorum. Bu araba tam ne iş yaptığını sormayan kızın arabası. Motor 1.4 TSI 122 beygir. Yani sen zannediyorsun ki bu kasayı zor çeker bu motor abi. Ama bir gazlıyorsun, alet diyor ki sakin ol şampiyon. Ben ne arabaları solladım. Gelelim şanzımana, DSG otomatik. Şimdi burada duralım. Bak bu şanzıman var ya, seni ya çok mutlu eder ya da 60 bin TL masrafla seni eski sevgilinle barıştırır. Yani DSG sevgililik gibi, bakım yaparsan yürür, salarsan küser ama düzgün kullanılmış, geçmişi temiz bir tanesini bulursan vallahi Şampiyonlar Ligi gibi çalışır. Yakıt. Ya bu araba gazlamazsan 6,5-2,5 litre civarı yakıyor.
Ama tabii ayağında demir varsa İstanbul trafiğinde seninle beraber ağlar. Ha ama uzun yolda mis gibi. Tempoyu tuttun mu ne yakıt ister ne trip yapar. Sanki Almanya'da üretildiğini hatırlıyor, kendine geliyor. İç mekan dersen, abi bak o dönem Jetta'nın içi Passat'a göz kırpıyordu. Kaliteli malzeme, sade tasarım, düğmeler yeri yerinde. Yani girdiğinde arabaya bir şey aramazsın. Her şey nerede olması gerekiyorsa orada, teyze poşeti gibi. Ne lazım varsa içinde var. Bagaj konusuna gelince, abi bu bagaja düğün çeyizi sığar. Yani kız istemeye git, çeyizi almadık dendiğinde bir dakika de, bagajı aç yeter eksi yönü, DSG kardeşim. DSG, adam gibi bakılmamışsa seni serviste 3 çay 1 baklava ile 45.000 TL bırakır. Ama temizini buldun mu yok öyle keyif. Peki neden 5. sırada? Çünkü bu araba biraz nazlı, biraz bakım isteyen, biraz da beni seveceksin kardeşim diyen bir tip. Ama gönlünü alırsan, sana yol boyunca ne arıza yapar, ne kapris, camı açar, müziği açar, hayat bana güzel moduna girersin. Üstelik hala piyasada klas bir duruşu var, öyle Tofaş gibi her köşe başında da değil. Yani toparlıyoruz, 600 bin lira ile hem performans, hem konfor, hem de azıcık da olsa karizma arıyorsan Jetta sana göz kırpıyor. Ama dikkat! Şanzıman geçmişi meçhul bir tanesine denk gelirsen o zaman çık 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 sesleriyle uyanırsın. He, işte Jetta'mız bu. Şimdi sen diyorsun ki abi bu kadar bilgiyi kim veriyor bu devirde bedava? Biz veriyoruz güzel kardeşim. Hem de esprili hem de yol gösterici. O yüzden şu videoya bir like et, yorumunu çak ama en önemlisi abone ol. Vallahi bak, haftaya başka bir arabayı anlatacağız, belki senin nasibin o. Ama abone olmazsan, sen YouTube'da başka saçma bir video izlerken burada bir araba listesi geçer. Sonra dersin ki, ulan ben bu videoyu kaçırmışım. Araba almak dert, yanlış araba almak daha büyük dert. Ama kanala abone olmak bedava kardeşim. Bas gitsin o düğmeye, hem sen kazan hem biz büyüyelim. Eğer senin bütçen 600.000 TL civarıysa ve abi ben şehir içinde gazlayıp yakıtı da az yakacak araba arıyorum, hem de sorunsuz olsun diyorsan Hyundai i20 1.4 MPI Style tam da senin hayalin. 2017-2018 model bu güzelim küçük dostumuz 1.4 MPI 100 beygirlik motoruyla geliyor. Yani öyle sokaktan geçerken abi bu motor kocaman mı Diye bakılacak değil ama gaz pedalına basınca abi sende iş var dedirtecek cinstendir. Şimdi motor dedik, şanzıman dedik. Bu araçta tam otomatik tork konvertörlü şanzıman var. Yani bu ikili resmen kanka olmuş, asla ayrı düşmezler. Sen de bozuk parayı harcar gibi bakım masrafı yapmazsın. Yakıt meselesine gelirsek, 6,5-7 litre yakıt tüketimi var. Bunu şehir içinde düşün, İstanbul trafiğinde mesela. Ayağını gazdan çekersen yakıt metre abi sen nereye gidiyorsun diye uyarı bile vermiyor. Uzun yolda da ben buradayım, sizi yarı yolda bırakmam modunda gönül rahatlığıyla yoluna devam. İçeride konfor desen yeterli, malzeme kalitesi 2017 için bayağı iyi, o dandik plastik işte yok yani. Genişlik ve diz mesafesi de öyle evrimleşmemişim ben demiyor. Koltuklar rahat, uzun yol değil de şehir içi trafikte oturması tam bir efsane. Bakım masrafı var mı? Dostum, bu arabanın ustası bile yalnız bırakın huzur istiyorum der. Yani gerçekten düşük bakım, düşük masraf. Bu yüzden 5 yıl boyunca cebini ağlatmadan araba masraf yaptı diye küfür etmene gerek yok. Tabii kusursuz değil. Mesela uzun yolda biraz yol sesi içeri geliyor. Süspansiyon da çok fazla off-road sever değil ama kentsel kullanıcılara kesinlikle bir numara. Özetle Hyundai i20 şehir içinde pratik, ekonomik, sorunsuz araç arayanların rüyası. Yani bu araba halkın arabası deyiminin modern hali gibi. Abi şimdi şöyle yap. Bu kadar güzel bilgi, emek, şaka falan var ya, karşılığında senden sadece bir ricam var. Hemen şu altta duran abone ol butonuna bir kere tıkla, bana koca bir iyilik yap. Vallahi sen abone olmazsan ben haftaya gidip başka bir arabayı anlatırken sen hala yanlış araba seçmekle uğraşırsın. Bu kanal senin yol arkadaşın olsun, abone ol da sen de kazançlı çık. Hadi sıkma canını, bas o butona, yaparsın sen bunu. Abi şimdi gelelim dizelin şahına, yakıtı var ama ben yemem diyen arabaya. Yani sana bir araba anlatacağım ki hem cebini seviyor hem de uzun yolda giderken arabaya değil mazot fiyatına sövüyorsun. Karşında Renault Megane 1.5 DCI EDC Touch 2016-2017. Öncelikle motor. 1.5 DCI 110 HP dizel. Yani bu motor öyle gazladım da yolda kaldım türü değil. Yıllardır taş gibi çalışıyor. Renault ne yaptıysa bu motorda yapmış abi. Hala milyoncu gibi çalışıyor, bozulmuyor. Sabahları senden önce uyanıyor, seni işe bırakıp sonra kendisi spora gidiyor gibi düşün. EDC otomatik şanzıman var ama bak bu DSG değil, o yanlış anlamaları bırakalım.
EDC düzgün kullanılmışsa sana 5 yıl boyunca vites neydi bile dedirtmez. Düşük yakıt tüketimi mükemmel. 4,5-5,5 litre arası. Yani sen depoyu dolduruyorsun, o da sana haydi Edirne'ye gidelim diyor. Şehir içi, uzun yol fark etmiyor. Yakıtta tutumlu, sanki LPG'li gibi ama dizel. Konfor, abi bu arabada oturduğun yer resmen devlet dairesi gibi. Her şey yerli yerinde, koltuklar rahat, genişlik süper. Geniş bagaj hacmiyle düğün salonunu arabaya sığdırırsın. Teyze poşetinden ütü masasına kadar her şeyi yutar, bagaj değil canavar. Görünüm dersen, yani o touch paketi gerçekten şık. Şehirde bakıldığında bu adam maaşla mı almış bu arabayı dedirtiyor. Ama sen biliyorsun ki 600.000 TL bütçeyle en mantıklıyı almışsın. Ama gel gelelim eksilere. Bak şimdi, bu dizel motor uzun yolu seviyor kardeşim. Yani ben haftada bir markete giderim, o da 3 sokak ötede diyorsan, dizel partikül filtresi sana hocam ben doluyum deyip servise sürükler. Kısacası kısa mesafe dizeli bozar. Uzun yolda kral, kısa yolda nazlı sevgili gibi. Peki neden 3. sırada? Çünkü hem az yakıyor, hem güçlü motor, hem de EDC şanzıman ile konforlu bir sürüş sunuyor. Ama kısa mesafe delisiyim diyorsan bu araba sana değil. O arabayı alırsan servise değil, taksiye binersin. Şimdi geldik o meşhur soruya. Bu kadar espri, bilgi, analiz verdik. Abi sen hala abone olmadın mı? Bak gerçekten söylüyorum. Bu kanala abone ol çünkü sen abone olmazsan bir gün yanlış arabayı alırsın, sonra beni rüyanda görüp keşke dersin. Yarın başka arabaları da anlatacağım. Sen yine video arasında bakkala gitmiş olacaksın ama abone olursan videolar önüne düşer, sen de en iyisini seçersin. Bedava kardeşim ya, ne kredi istiyor ne senet. Bir tıkla bu kanalı destekle, hem sen kazan hem biz çoğalalım. Abi şimdi sana öyle bir araba anlatacağım ki hem LPG uyumlu, hem sorunsuz, hem de yolda giderken abi bu hala çok diri ya dedirten cinsten. Karşında Honda Civic 1.6 Dream 2013-2015. Bak bu araba öyle bir efsane ki bir Honda sahibiyle konuş, 30 saniye içinde sana arabasını övecektir. Bir dakika içinde de zaten satmayı düşünmüyorum diyecektir. Öncelikle motor. 1.6 e-VTEC, benzinli ama en güzeli ne biliyor musun? LPG uyumlu kardeşim. Yani LPG taktır, sonra 100 lirayla memlekete git gel yap. Bu motor taş gibi tık demez, ben oldum demez. Yıllar geçtikçe daha çok sevdirir kendini. E hani Japon disiplini diye bir şey vardı ya, işte o bu arabanın kaputunun içinde. Otomatik ya da manuel, şanzıman fark etmez, ikisi de Honda kalitesi.
Otomatikte vites geçmiyor, derdi yok. Manuelde de debriyaj sert mi sorusu unutulur. Yakıt konusuna gelelim. Benzinle biraz 7,5-8,5 litre yakıyor ama diyorsun ki abi ben niye böyle yapıyorum? Sonra LPG taktırıyorsun, dünya senin oluyor. LPG ile öyle bir tasarruf yapıyorsun ki sanki her depoyu devlet karşılıyormuş gibi. Sürüş zevki. Abi bu sürücü odaklı kokpit dedikleri şeyin Türkçesi şu, sanki PlayStation oynar gibi araba kullanıyorsun. Direksiyon net, tepkiler tatlı, vitesler oyuncak gibi. Bir de tasarım hala karizma. Sportif gövde, geniş iç hacim. Kanka sen bu arabayı kaça aldın ya sorusu garantili. Ama kusursuz mu? Yok, o kadar da değil. LPG takılmamışsa ve benzinle binersen yakıt seni azıcık ağlatabilir. Ama taktıktan sonra o gözyaşı gülmeye dönüşür. Bir de süspansiyon biraz sert olabilir ama bu da spor araba havası deyip geçiyoruz artık. Neden ikinci sırada? Çünkü 5 yıl boyunca LPG ile neredeyse bedavaya binersin. Motor şanzıman sağlam, yolda kalmazsın, şekil desen var, ses desen yok, daha ne olsun. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bak bu kadar analiz, espri, hayat dersi verdik sana ama sen hala şu videoya abone olmadın mı kardeşim? Vallahi bak Honda Civic gibi içerik yapıyoruz burada. Sorunsuz, kaliteli, uzun ömürlü bilgiler veriyoruz. Abone ol ki haftaya başka araba geldiğinde YouTube sana kardeşim gel bak burada tam senlik içerik var desin. Yoksa algoritma seni alır, bir TikTok videonun içine atar, sen hala Fiat mı alayım, Focus mu diye kara kara düşünürsün. Abone olmak bedava. Ama yanlış araba almak pahalı. Sen en doğrusunu yap, bas şu butona. Hem senin yüzün gülsün hem bizim. Abi şimdi sıkı dur. Çünkü bu araç var ya, hani bazı arabalar var ya, içine binince seni değil, sen onu seçmiş gibi hissettirir. İşte o Toyota Corolla 1.6 Life 2015-2017. Yani bu arabayı anlatırken yanına çay, hatta termos al, bitmez çünkü. Başlayalım önce motordan. 1.6 Valvematic 132 HP benzinli. Valvematic ne abi dersen, vites gibi değil, motorun içinde bir zeka var, gazı nasıl açacağını kendi seçiyor, çaktırmadan performans resmen. Hem güçlü hem ekonomik. 7-8 litre 105 kilometre yakıyor ama onun da bir raconu var. Ayağını seversen düşer, gazı seversen çıkar şanzıman. Bak burada seçenek çok. İstersen CVT otomatik, istersen manuel şanzıman. CVT ne dersen vites geçişi hissetmeyen, akışkan sürüş sevenlere göre.
Bazıları kaydırıyor abi diyor ama biz yumuşak geçiş diyoruz. Her şey bakış açısı. Şimdi gelelim bu arabayı efsane yapan şeylere. Bu araç arıza nedir bilmez kardeşim. Yani bir gün servise gidersen muhtemelen kahve içmeye gitmişsindir, öyle düşün. Parça bol, servis bol, ikinci eli cayır cayır satılıyor. Bugün ilana koy, yarın kapında 3 kişi. Üstelik hiçbir alıcı, abi bu motor sıkıntı çıkarır mı demez. Toyota bu, sokakta bile laf atıyorlar. Corolla ha? Adam parayı doğru yere gömmüş ama eksisi yok mu? Var abi. O da şu, sürüş biraz duygusuz. Yani direksiyonu çevirirken oh demezsin ama of bozuldu da demezsin. Biraz memur aracı havası var ama zaten biz sorunsuzluk arıyoruz. Ruh değil huzur istiyoruz. Neden bir numara? Çünkü bu araba tam bir 5 yıl kafam rahat olsun arabası. Benzini koy bin, yağını suyunu takip et, sonra arabayı değil hayatı düşün. Kısacası bu araba bakım masrafı nedir ben unuttum abi dedirtiyor. Hatta öyle sorunsuz ki bazen arabanın varlığını bile unutuyorsun. Şimdi geldik en önemli kısma. Hala abone olmadın mı? Yahu bak bu video Corolla gibi. Sağlam, dolu dolu, risksiz. Ama sen hala bakayım diğer videoya da sonra abone olurum kafasındaysan, yarın yanlış arabayı alır, sonra YouTube'da beni ararsın. Abone olmak ücretsiz kardeşim. Ama yanlış araba almak pahalı, kazaya belaya da gerek yok. Sen butona bas, YouTube desin ki, bak bu kardeş sağlam içerik izliyor, yolunu biliyor. Bas aboneye, bırak bu kanala sen de bir Corolla güveni ver.